Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bu videomuzda sizlere okula özel bir hareket göstereceğim. Hareket kalemin ucunda top çevirmek. Öncelikle arkadaşlar kalemden önce topu parmağınızda çevirmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani topun dengesine alışmanız gerekiyor. Çok kısa bir çalışmayla topu parmakta çevirmeyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Topu arkadaşlar iki yanından da eşit mesafede tutmamız gerekiyor. Çe- topu yukarı doğru çevirirken yamuk şekilde çevirirsek top yamulacaktır. O yüzden eşit mesafede tutup çevirirsek top daha düzgün döne-, dönecektir. Bu, bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra topun inişi şeklinde parmağınızı hafifleterek, yumuşatarak topu alırsanız top zaten kendi dengesini sağlayacaktır. Ayrıca arkadaşlar top ince sivri bir noktada daha dengeli duruyor. Yani parmağınızın ucunda çevirmek yerine tırnağınızın ucuyla topu çevirmeye özen gösterin. Bu şekilde top sürtünme az olacağı için hem daha hızlı ve daha çok dönecek hem de daha kolay kontrol edilecektir. Evet, parmakla top çevirmenin üstünde daha fazla durarak vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Biz kalemin ucunda top nasıl çevrilir buna gelelim. Arkadaşlar bunda da parmaktaki aynı mantık geçerli. Kalemin ucu sivri olduğu için şu şekilde kalemin ucu sivri olduğu için parmaktan çok daha rahat kontrol edilebiliyor ve çok daha hızlı dönüyor top, daha uzun süre dönüyor. Parmakla top çevirebilenler hayli hayli bu hareketi yapar diye düşünüyorum. Kalemi arkadaşlar merkezinden, ortasından kuvvetli bir şekilde tutmamız gerekiyor. Kalemi alttan tutarsak arkadaşlar aradaki mesafe uzayacağı için şu şekilde topun dengesi bozulacaktır arkadaşlar. O yüzden kalemi ortadan tutuyoruz. Dengeyi koruyabilmek için. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım faydasını görürsünüz. Bu hareket ile okulda farkınız olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdiden iyi idmanlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.